Çocuğunuzu tamamen yapay zeka tarafından eğitim veren bir okula gönderir miydiniz? Amerika'nın bir eyaletinde tamamen hibrit bir eğitim sunan sözleşmeli bir okul onaylandı. İsmi Unbound Academy. Bu okulu günün sadece iki saati yapay zekayı destekliyor. Geri kalanı ise açık uçlu atölye çalışmalarına bırakıyor. Unbound Academy her öğrencinin ihtiyaçlarına göre eğitim programlarını yapay zeka ile kişiselleştiriyor. Mesela bir öğrenci derse hızlı ilerliyorsa ona çok daha zorlu problemler sunuyor. Bu okulda öğretmenler ya da gerçek insanlar fiziksel olarak çok daha az yer alacak. Daha az insana ihtiyaç duyulacak. Eğitim tamamen bireysel öğrenme hızına ve tarzına uyum sağlayan etkileşimli platformlardan desteklenecek. Günün geri kalanı ise öğrenciler eleştirel düşünme, yaratıcı problem çözme, finansal okuryazarlık, topluluk önünde konuşma, hedef belirleme ve girişimcilik gibi yaşam becerilerini geliştiren atölyelere katılacaklar. Dördüncü sınıftan sekizinci sınıfa kadar olan bu öğrencileri hedefliyor. Bir yandan da fiyatını merak ediyorum. Daha fazla video için lütfen beni takipte kalın.